on artı altı kilogram kurutmalı çamaşır makinesinin kurutmasını söktüm ve makineyi sadece çamaşır yıkamada çalıştırıyorum. Bunu nasıl yaptım? Öncelikle gördüğünüz gibi kurutmayı söktüm. Yalnız kurutmayı söktükten sonra yapmanız gereken tek şey, kurutmanın şurasında, bakın tam burasında, bu noktada sensör var. Bu sensörün iki yandaki vidalarını sağlı sollu çıkartın. Sensörü soketine takın ve üstünü de izole bantla bantlayın. Yoksa ki bu sensör kurutmayı görmezse makina E on bir hata kodunu verecektir. Diğer soketlerin de tamamını çıkartın. Uçlarını izole bantla bantlayın. Bu şekilde çalıştırmak isterseniz çamaşır yıkamada kullanabilirsiniz. Ama kurutmayı iptal ettim ben. Çünkü kurutma o kadar kötü olmuş ki bir buçuk iki yılda, yani bir yıl falan zaten kurutmayı kullanabildim. İçi resmen pislik dolmuş, kireç dolmuş. Bunun nasıl olduğunu anlayamadım yani. O yüzden kurutmalı çamaşır makineleri alırken iki kere düşünün. Ben kurutmasını iptal ettim. Bu şekilde çalıştırıyorum. O yüzden siz de bu şekilde çalıştırmak istiyorsanız olay bu. Yani yeni makine almaktansa makinanızı çamaşır yıkamada kullanabilirsiniz. Kurutmanın bütün her şeyini sökün. Kurutmayı tamamen kaldırın. Sadece sensörü içinden alın. Sensörü yerine takın. Ee, şase yapmamasına dikkat edin. Güvenli bölgeye monte edin. Ben şuralara güvenli bölgeye monte ettim, bantladım. Burada herhangi bir hasar oluşacağını zannetmiyorum. Temasları kestim. Şimdi gördüğünüz gibi makine sesinden de bellidir. Yalnız rezistanım arızalıydı. Bir tane rezistans siparişi verdim. O da geldikten sonra suyu ısıtacak. Şu an doksan dereceye aldım ama tahminime göre herhalde ısıtmayacak. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.